Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün çok farklı efsane bir videoyla tekrardan ben bugün sizlerle beraber YouTube'daki abonelerimizi, izlenmelerimizi nasıl şifre vermeden tek tıkla yükseltebiliriz ona bakacağız. Öncelikle arkadaşlar video başlamadan önce biraz abone gönderdim bu arkadaşa. Bu arkadaş bizim arkadaşımız arkadaşlar. Yani bilginiz olsun. Benim kanalım değil. E, baktığımızda iki bin iki yüz e, abonesi var. Ben elli adet gönderdim. Bakalım gelmiş mi? Hemen bir hesabımızı yenileyelim. Evet, iki bin iki yüz elli abonemiz oldu. Benim her videom kanıtlıdır arkadaşlar. Bir önceki videomuza bakarsanız yine görürsünüz. Yani güven biraz daha bizler için ön planda biliyorsunuz. Şimdi dostlarım bize bunların hepsini hesap nokta com nokta tr sayesinde yapıyoruz. Öncelikle sistemin linki açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olduktan sonra böyle bir arayüz sizleri karşılayacaktır zaten arkadaşlar. Yani sistemi iki yıldır sabit olarak kullanmaktayım zaten. En eski videolarımıza girip baktığınızda yine bu sistemi göreceksiniz. Güven konusunda hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Kategoriler kısmına geldiğimizde e, direkt bakıyoruz. Online olarak her şey var. O, örnek verecek olursak online oynanan oyunlar, random hesaplar, oyun satın almalar, sosyal medya paketleri, sistem kodları, ne arıyorsanız abi sistemde var. Paket fiyatları da bayağı ucuz. Girip baktığınızda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ve bu sistemin çok güzel bir yandan bahsetmek isterim. Çekilişler baktığımızda günde en az beş, en fazla yirmi adet çekiliş olabiliyor. Bugün toplamda on iki adet çekiliş var. Hepsi de birbirinden değerli. Bence zaman kaybetmeyin, direkt gelip çekilişlere katılın, kazanan sizler olun. Şimdi dostlarım bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Bakiye ekleyeceğiz. Direkt bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde Papara, kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, İninal, Tosla mevcuttur. Herhangi birini seçip ödememizi yaptıktan sonra kategoriler kısmına gelip sosyal medyayı seçiyoruz. Sadece YouTube değil abi, Instagram, TikTok, Twitter, Facebook, Telegram, istediğiniz sosyal medya hesabınızı şifre vermeden tek tıkla yükseltebiliyorsunuz zaten. YouTube'a bir defa geldik. Neye ihtiyacımız var? Abone mi, beğeni mi, izlenme mi, yorum mu? Yani ne ihtiyacınız varsa geliyorsunuz böyle. Zaten direkt sizleri karşılıyor. Ay, paket fiyatları bayağı ucuz. Gerçekten bayağı ucuz. Yani YouTube gibi platformdan bahsediyoruz. Aboneleri, izlenmeleri gerçekten zar zor yükselen bir platform. Ama hesap nokta com nokta tr sistemi sizlere yani kolaylık sağlıyor. bin adet abone gerçek abone bu arada, düşüş olmuyor. iki yüz yirmi dört T L abi, hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey. Zaten yani bu sistem sayesinde kanalınızın parasını aktif ettikten sonra bu paralar her türlü çıkıyor. Herhangi bir sorun yok. Hemen geliyoruz, satın ala basıyoruz. Onaylıyorum dedikten sonra kanal linki istiyor. Hemen buradan direkt kanalın linkini kopyalıyorsunuz. Yapıştır dedikten sonra satın almak istiyorum basıyorsunuz. En fazla bir veya iki dakika içinde geliyor arkadaşlar. Sen videonun başında gördüğünüz elli adet abone gönderdim, anında geldi. Herhangi bir şey olursa buradan bana ulaşabilirsiniz veya sağ alt köşe canlı destek butonu var, oradan da sisteme ulaşabilirsiniz. Yani sizlere gönül rahatlığıyla önerebildiğim bir sistem, kaçırmanızı asla ama asla istemiyorum. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz umarım. Hoşçakalın.